Arkadaşlar birinci öncülde x yerine eksi 1 ve x yerine artı 1 yazıldığında iki ifadenin sonucunun da 4'e gittiği görülür. O halde bu ifade birebir değildir. İkinci öncülde yine arkadaşlar x yerine eksi 1 ve x yerine 1 yazıldığında iki ifadenin de 4'e gittiğini görüyorum. O halde bu da birebir değildir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar verilen iki ifade alt alta toplandığında şunlar birbirini götürecektir. Ben bunların üstünü gene şu şekilde sileyim. Bu x'i birbirini götürdüğüm zaman buradan 4 tane f ifadesi neye eşittir bakalım. Eksi x kare artı x kareye götürdü. 3x ile x'in toplamı 4x oldu. Artı 4 geldi. İki tarafta 4'e bölündüğünde buradan fx ifadesinin değeri x artı 1 olarak geldi. Hemen şu ifadede x artı 1'i yerine yazmak istiyorum. Burada x artı 1 ifadesi var. Artı burada x artı 1 var. Bu ifadenin yanında gx fonksiyonu var. Ve eşitliğin diğer tarafında x kare artı x var. Bu ifadeyi eşitliğin diğer tarafına alırsak buradan x artı 1 fonksiyonuyla gx fonksiyonunun çarpımının ne olduğunu bulacağım. X kare eksi 1 olduğunu bulacağım. Ve iki tarafı da burada x artı 1'e böldüğümüzde buradan da gx fonksiyonunun değeri x eksi 1 olarak gelecektir. Bu durumda arkadaşlar bizden istenilen ifadeyi şuraya alalım ve kalemimizin rengini siyah yapalım. Burası 2 tane f eksi 3'tür. Artı burada g2 vardır. F eksi 3 ifadesi bakın burada x gördüğünüz yere eksi 3 yazdığınızda bu ifade eksi 2 olur. 2 ile eksi 2'nin çarpımı burada eksi 4'tür. Artı burada x yerine 2 yazıldığında g2 ifadesinin değeri 1 olacaktır. Bu durumda eksi 4 ile 1'in toplamı eksi 3 olacağı için doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar birinci öncül incelendiğinde bize verilen şey şu. G fonksiyonu x kare artı 4, f fonksiyonu x kare eksi 4. Bu fonksiyonun tanım kümesi reel sayılar olamaz. Çünkü burada arkadaşlar tanım kümesi reel sayılar kümesinden eksi 2 ile 2'yi yani paydayı 0 yapan değerleri çıkartmakla bulunur. O halde bu öncül yanlıştır. Devam ediyorum. Burada arkadaşlar f fonksiyonuyla g fonksiyonunun çarpımının bu olduğu söylenmiş. Peki biz burada arkadaşlar bu iki ifadeyi çarptığımızda gerçekten x üzeri 4 eksi 16 elde ediyor muyuz? Evet, elde ediyoruz. O halde bu arkadaşlar doğru bir ifadedir. Tik koyalım. Devam ediyorum. Buna geldim. Arkadaşlar f fonksiyonunu yukarıya yazarsam x kare eksi 4. Alt tarafta x kare artı 4 var. Bu fonksiyonun tanım kümesi tüm reel sayılardır. Çünkü paydayı sıfır yapan bir reel sayı paydayı sıfır yapan reel sayı olmadığı için buradan çıkartmam gereken bir şey yok. O halde bu öncül de doğrudur. Bu durumda arkadaşlar doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar soruda verilen bilgiye göre x ifadesi eksi 3'ten büyük veya eksi 3'e eşit. Aynı zamanda 2'den küçüktür.
Eğer ki bu ifadenin mutlak değeri alınırsa, bu durumda arkadaşlar x ifadesi bir defa mutlak değerli bir ifade olduğu için ve bu aralıkta 0 bulunduğu için 0'dan büyük veya 0'a eşittir. Alabileceği en büyük değer arkadaşlar burada x eksi 3'e eşit olduğunda 3 değerini alabilir. Ve bu durumda her tarafa 1 eklenirse burası 1. Burası mutlak, tabii şurası mutlak değer aldık. Mutlak değer x artı 1 ve burası ne olmuştur? 4 olmuştur. O halde bu ifadenin alabileceği değerler 1, 2, 3 ve 4'tür. Bunların toplamı da 10 olduğundan doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar bu toplamın en küçük değerini alabilmesi için bu ifade 1'e, bu ifade 2'ye, bu ifade 3'e gittiğinde toplam en az 6 olur. Eğer ki bu ifade 5'e, bu ifade 6'ya, bu ifade 7'ye giderse bu durumda toplam ifadesinden küçük değeri 18'dir. Bu ikisinin toplamı 24 olduğundan doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar bu kısım çarpanlarına ayrıldığında burada fx parantezinde ne vardır? Fx eksi 4 ifadesi vardır. Eşitliğin diğer tarafındaki ifadede eksi 3'ü eksi 3 ile 1'in çarpımı şeklinde yazarsam bu durumda burası x eksi 3, burası da x artı 1 olacaktır. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar fx fonksiyonunun x artı 1 olduğu söylenirse fx'ten 4 çıkarttığımda da x eksi 3 elde ederim. O halde fx burada eğer ki x artı 1 ise f1 ifadesinin değeri bu durumda 2 gelecektir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar grafiği y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlar çift fonksiyonlardır. O halde bu fonksiyon y ekseninin iki tarafında da aynı hareketi yaptığı için doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar C seçeneği incelendiğinde bu fonksiyonun tanım kümesi bu kısımdır. Ve burada arkadaşlar fonksiyona bakıldığında, bu bölümde verilen fonksiyona bakıldığında fonksiyonun budur. O halde bu fonksiyon burada birebirdir. Aynı zamanda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi fonksiyonun alabileceği bütün değerler burada yer aldığı için bu fonksiyon örten olacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar C seçeneği incelendiğinde bu fonksiyonun tanım kümesi bu kısımdır. Ve burada arkadaşlar fonksiyona bakıldığında, bu bölümde verilen fonksiyona bakıldığında fonksiyonun budur. O halde bu fonksiyon burada birebirdir. Aynı zamanda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi fonksiyonun alabileceği bütün değerler burada yer aldığı için bu fonksiyon örten olacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Aşağıda birim karelik kağıda koordinat sistemi ve gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun aralığındaki grafiği çizilmiştir. Yani şu grafik çizilmiş. Şöyle şurası. Şöyle bir grafik çizilmiş. Buna göre f'in eksi sonsuz sıfır alanındaki grafiği ifadelerinden hangileri doğrudur? 1 ise nedir? 1 ise yani şu grafik söz konusuysa, şurada şu grafik söz konusuysa bu nedir? Y'ye göre simetriktir. O zaman bu çift fonksiyondur. Bu doğrudur. 2'ye bakalım.
2 ise f tek fonksiyondur. F'in tek fonksiyon olması için ne olması lazım? Orijine göre simetrik olması lazım. Şuranda ne olması lazım? Dolu olması lazım. Dolu olmadığı için yani tamam bu diğer noktalar nedir? Orijine göre simetrik ama şu 0'a 3 noktası ne olacak? Burada 0'a eksi 3 olacak. 0'a 3 noktasının karşılığı olmadığı için bu yanlıştır. Şimdi 3 ise 3 nedir? Sabit fonksiyondur. 3'ün kuralı nedir? 3'ün kuralı fx eksi 3'tür. Yani x yerine ne yazarsanız yazın eksi 3'tür. Bu doğrudur. 1 ile 3 doğrudur. C seçeneği.